Bölüm 215. Misvak kullanmak ve insanlığın yaratılışından beri yapa geldikleri özellikler. Hadis 1197. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ümmetime veya insanlara zahmet vermeyeceğimden korkmasaydım onlara her namaz vaktinde misvak kullanmalarını emrederdim. Hadis 1198. Huzeyfe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uykudan uyanınca dişlerini misvakla temizlerdi. Hadis 1199. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Biz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin misvak ve abdest suyunu hazırlardık. Allah onu gecenin dilediği saatinde uyandırırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de uyanınca misvakla dişlerini temizler, abdest alır ve namaz kılardı. Hadis 1200. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Misvak kullanma ve misvağın faydaları hakkında size pek çok tavsiyelerde bulundum. Artık siz de kullanınız. Hadis 1201. Şüreyh İbn Hani, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Bir gün Hazreti Ayşe'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evine geldiğinde ilk olarak ne yapardı diye sordum. O da dişlerini misvaklardı diye cevap verdi. Hadis 1202. Ebu Musa, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitmiştim. Misvağın ucu ağzındaydı.
Hadis 1203. Ayşe'den Allah ondan razı olsun aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Misvak ağzı ve dişleri temiz tutar ve Allah'ın razı olmasına sebeptir. Hadis 1204. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tüm peygamberlerin yapa geldikleri yaratılış gereği yapılacak işler 5 tanedir. Veya 5 şey yaratılış gereği yapılmalıdır. Sünnet olmak, edep yerleri ve koltuk altı kıllarını gidermek, tırnakları kesmek, bıyıkları kısaltmak. Hadis 1205. Ayşe'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. 10 şey yaratılış gereği yapılacak işlerdendir. Bıyıkları kısaltmak, sakal bırakmak, misvak kullanmak, buruna su çekerek burun temizliği yapmak, tırnakları kesmek, kir birikme ihtimali olan eklem yerleri ve kıvrıntıları temizlemek, edep yerleri ve koltuk altı kıllarını gidermek, abdest bozduktan sonra edep yerlerini su ile yıkamaktır. Ravi, onuncuyu unuttum. Fakat onun da ağzı su ile çalkalayarak yıkamak olması muhtemeldir, dedi. Hadis 1206. İbn Ömer'den Allah onlardan razı olsun rivayete göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bıyıklarınızı kısaltınız, sakallarınızı da güzelce salıveriniz.